Herkese yeni videodan merhabalar. Biliyorum yine 3-4 haftalık bir ara verdim. Pandemi sürecinde de olsak maalesef video çekmeye çok vakit bulamadığım zamanlar oluyor. İçeriği izleyip toparlamam çok vaktimi alıyor. Çünkü biliyorsunuz bir videoda 5 ila 10 arası film dizi önerisi yapıyorum. Bunları izlemek de benim için ayrı bir emek ve süreç. Ya da bazen yalan da <laughs> söylemek istemiyorum. Çok video çekmeye modum olmayabiliyor. Ya da iş oluyor, şehir dışında oluyorum gibi gibi nedenlerim var. Tabii ki biraz da videoları sizin talepleriniz, istekleriniz üzerine biraz paylaşmaya çalışıyorum. Ne kadar çok isteğiniz olursa ben de o kadar video çekmeye çalışırım. Ama video çekmediğim süreçlerde izlediğim dizi ve filmleri Instagram'da hikayelerimde aktif bir şekilde paylaşıyorum. Daha hızlı, daha seri öneriler istiyorsanız Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yine profilimde öne çıkanlar bölümünde de önerilerim bulunuyor. Her neyse, bu videoda başlıktan da anlaşılacağı gibi komedi suç türünde film önerileri yapacağım. Bunlar bu arada benim beğendiğim filmler. Özellikle altını çizmek istiyorum. Çünkü sonra neden şu film yok, neden şöyle bir filmi koymazsın gibi yorumlar geliyor. Özellikle belirtiyorum, bunlar benim beğendiğim filmler. Sizler de kendi beğendiğiniz yine komedi suç türündeki film önerilerinizi aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Şimdi çok uzattım, filmlere geçiyorum. 11.14 2003 yılı yapımı, IMDb puanı 7.2. Filmin adından da anlaşılacağı gibi saat 11.14'te gerçekleşen bir olayla, daha doğrusu bir kazayla başlıyor film. Saat 11.14'te gerçekleşen birbirinden bağımsız gibi görünen birkaç olay oluyor. Film de bize aslında bu olayların nasıl birbiriyle bağlantılı olduğunu flashbackler şeklinde gösteriyor. Muhteşem bir kurgusu var bu arada. Gerçekten kurguya bayıldım. Eski ama çok fazla bilinen bir film değil. Ben de yeni izledim. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. O yüzden hala izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Kiss Kiss Bang Bang 2005 yılı yapımı, IMDb puanı 7.5. Robert Downey'nin az bilinen iyi filmlerinden. Ben de yeni izledim bu arada filmi. Ben de bilmiyordum böyle bir film olduğunu. Ama gayet güzel bir filmdi. Gayet komik bir filmdi. Konusuna gelecek olursak da Robert Downey'nin canlandırdığı Harry karakteri hayatını böyle ufak tefek hırsızlıklar yaparak geçindiriyor. Bir gün yine hırsızlık esnasında kendini bir oyunculuk elemelerinin içinde buluyor. Elemelerdeki rol de bir dedektiflik rolüdür. Harry bu rolde bayağı başarılı oluyor. Kendini bir anda Hollywood sektörünün içinde buluyor. Daha sonrasında bu dedektiflik filmi için, daha doğrusu daha iyi rol çıkartabilmek için gerçek bir dedektifle takılmaya başlıyor. Yani bu sinema sektöründe bizim metot oyunculuğu dediğimiz şeyi yapıyor aslında. Gerçekten bir dedektif olmaya çalışıyor. Böylelikle kendisini bir anda bu dedektifle beraber bir maceranın içine atmış oluyor. Çok beğendiğim, güldüğüm bir film oldu. Robert Downey'nin filmleri zaten genelde esprili, güzel, komik, eğlenceli filmler oluyor. Siz de eğer bu filmi hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim.
Red, 2010 yılı yapımı, IMDb puanı 7. Eski bir film olmasına rağmen geçtiğimiz haftalarda Netflix'te gündemdeydi. O yüzden de listeye eklemek istedim. Yine Bruce amcamızın, yani Bruce Willis'ın sevdiğimiz güzel, aksiyonlu, heyecanlı filmlerinden bir tanesi. Hatta film ilk çıktığı dönemlerde Bruce Willis'ın o arabadan iniş sahnesi var bir tane, çok havalı. O sahne bayağı konuşulmuştu. Konusu da emekli CIA ajanı olan Frank, yani bu Bruce amcamız gayet nezih, sakin, bildiğimiz emekli hayatı yaşıyordur. Ama derken bir gün hayatını tehdit eden bir tehlikeyle karşılaşır. Frank de bu tehlikeyle mücadele etmek için eski suikastçı arkadaşlarını toplar. Oldukça esprili, güzel bir suç filmi, izlemenizi tavsiye ederim. Kick-Ass 2010 yılı yapımı, IMDb puanı 7.6. Türkçe'ye Göster Gününü olarak çevrilmiş komedi suç filmleri arasında artık klasik sayılabilecek çizgi roman uyarlaması bir film. Özellikle süper kahraman temalı filmlerden hoşlananların İzlemediyse izlemelerini tavsiye ederim. Konusu da süper kahramanlara ilgi duyan bir gencin süper kahraman olmaya karar verip şehri kötü insanlardan korumaya çalışmasını anlatıyor. Ama tabii ki bunu yaparken oldukça zorlanıyor ve komik durumlara düşüyor. Bu arada bu filmin bir de ikincisi var, Kick-Ass 2 diye. O da 2013 yılı yapımı. IMDb puanı da 6.5. İki filmi de Netflix'ten izleyebilirsiniz. 21 Jump Street 2012 yılı yapımı, IMDb puanı 7.2. Bu listeye bu filmi eklemezsem olmazdı çünkü benim en çok güldüğüm komedi suç filmlerinden bir tanesi, daha doğrusu çiftlisi. Türkçe Liseli Polisler diye çevrilmiş. Film iki kafadar polisin liselerdeki uyuşturucu satışını izlemek ve engellemek için liseli öğrenci kılığına girip görevlendirilmesini konu alıyor. Bu filmin bir de ikincisi var, 22 Jump Street. O da 2014 yılı yapımı, IMDb puanı 7. Bu ikinci filmde de ikiliyi önceki görevlerinde başarılı oldukları için tekrar görevlendirilmelerini görüyoruz. Ama bu sefer üniversiteye <laughs> gidiyorlar. Tekrar işte kılık değiştiriyorlar. Üniversiteli gibi gözüküyorlar vesaire. Bu arada ikinci filmin son kısmını, o isimlerin aktığı jenerik kısmını özellikle izlemenizi tavsiye ederim. Bence filmden çok çok daha komik. Ben izlerken o kısmı bayağı gülmüştüm. Genel olarak filmler içinde hem aksiyon olsun hem komedi olsun diyorsanız, hem de bu iki filmi hala izlemediyseniz bir an önce izlemenizi tavsiye ederim. <laughs> Afişine bakınca aile filmi gibi gözüken ama asla aile filmi olmayan film. We Are The Millers 2013 yılı yapımı, IMDb puanı 7. Türkçe'ye Bu Nasıl Aile diye çevirmişler. Nasıl çevirmişler ben de <laughs> bilmiyorum. Konusu da uyuşturucu satıcısı David'in Meksika sınırından dikkat çekmeden uyuşturucu geçirebilmek için kendisine yalandan bir aile kurmasını konu alıyor. Ve bu yalandan oluşan 4 kişilik çekirdek ailenin zaman içerisinde birbiriyle olan bağlarını anlatıyor. Başrolde Jennifer Aniston bulunuyor. Jennifer Aniston filmlerini az çok tahmin edersiniz zaten. Eğlenceli bir film. İzlemeyenlerin izlemelerini tavsiye ederim. Netflix'te bulunuyor. The Grand Budapest Hotel 2014 yılı yapımı, IMDb puanı 8.1. Budapest derken bu arada biraz garip <laughs> geliyor bana Budapeşte dememek. Bu film de yine en çok bilinen filmlerden, daha doğrusu en çok bilinen komedi suç filmlerinden bir tanesi. Bu listeye o yüzden eklemezsem olmazdı diye düşündüm. Filmi ilk çıktığı zamanlarda izlemiştim ama bu listeyi hazırlarken tekrar izleme şansım oldu ve yine aynı keyifle izledim. Gerek görsel gerek oyuncu kadrosu bakımından oldukça zengin bir film, oldukça da komik bir film. Konusu da kısaca Büyük Budapeşte Oteli'nde çalışan Gustav ve orada lobi görevlisi olan Zero'nun arkadaşlık hikayesini anlatıyor. İkili oldukça ilginç ve komik durumların içerisine giriyor. Bence muhteşem bir film. Zaten BAFTA ve Oscar ödülleri bulunuyor. Bu filmi de hala artık izlemeyen kaldıysa çok ayıp edersiniz arkadaşlar. Bir an önce izleyin derim. Spy 2015 yılı yapımı, IMDb puanı 7. Başrolde Melissa McCarthy bulunuyor. Oyuncunun filmlerine az çok aşinaysanız zaten az çok konu kafanızda belirmiştir diye düşünüyorum. Çünkü kendisi ağırlıklı olarak komedi filmlerinin oyuncusu. Oyuncuyu bilmeyenler için de kısaca filmin konusundan bahsedecek olursam, yıllardır masa başında CIA ajanı olarak çalışan Susan Cooper ilk defa sahada görev almak zorunda kalıyor ve bu görevde onun kendi potansiyelini fark etmesini gerek aksiyonlu gerek komik sahnelerle izliyoruz. Aslında bir bakıma kadın başarı filmi de diyebiliriz. İnişli çıkışlı değil de hep böyle yüksek bir film arıyorsanız, biraz da komik olsun diyorsanız mutlaka bu filmi izleyin derim. Bu arada Netflix'te The Spy diye bir mini dizi var. Onunla karıştırmayın lütfen. Bu film Netflix'te bulunmuyor. O yüzden başka bir yerden izlemeniz gerekecek. The Nice Guys 2016 yılı yapımı, IMDb puanı 7.4. 70'lerde geçen komedi dönem filmi, temelde biri araştırmacı, biri özel dedektif olan iki adamın gizemli bir olayı çözmek için bir araya gelmesini konu alıyor. Başrollerde Russell Crowe ve Ryan Gosling bulunuyor. Ryan Gosling deyince de zaten az çok nasıl bir komedi filmi olduğu yine kafanızda canlandı. Bu arada bu filmin yönetmeni Shane Black. Shane Black belki bilmiyorsunuzdur. Iron Man 3 filminin yönetmeni. Aynı zamanda listenin ikinci sırasında saydığım Kiss Kiss Bang Bang filminin de yönetmeni. Yani bayağı iyi bir yönetmen. Filmi izlemek isterseniz bu arada Netflix'ten izleyebilirsiniz. Son olarak Game Night 2018 yılı yapımı, IMDb puanı 6.9. Son 0.1 kalmış Hadi dedim ekleyeyim listeye. Çünkü güzel bir filmdi benim için. Eğlenceli bir filmdi. Oyun geceleri düzenleyen bir grup arkadaşın yine bu tarz oyun gecesi düzenlemelerini konu alıyor. Ama bu sefer farklı bir oyun düzenliyorlar. Bir kaçırılma oyunu düzenliyorlar. Bir oyun şirketinin sağladığı hizmetle beraber gruptan birisi sanki gerçekmiş gibi kaçırılıyor ve kaçırılan kişiyi de oyuncular arasından ilk bulan oyunu kazanan kişi oluyor. Oyun başlıyor ama ilerleyen süreçte tüm oyuncularda acaba bu kaçırılma olayı gerçek mi yoksa oyun mu şüpheleri de başlıyor. Bence iyi vakit geçirilebilecek güzel bir film. Netflix'te maalesef bulunmuyor. O yüzden yine farklı bir yerden izlemeniz gerekecek. Benim beğendiğim komedi suç türündeki filmler bunlar arkadaşlar. Bazıları Netflix'te bulunuyor, bazıları bulunmuyor. Sizlerin de daha iyi anlayabilmeniz için Netflix'te bulunan filmlerin afişinin altına Netflix logosu koydum. Sizler de kendi beğendiğiniz komedi suç türündeki film önerilerinizi aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videolar için ne tür dizi ve film önerileri bekliyorsunuz? Bu tarz istekleriniz varsa da yine aşağıya yorumlara bekliyorum. Bu arada kanal abone sayısı 5000'i geçmiş, hatta 6000'i de geçmiş. Abone olan, beni izleyen, beğenen, beğenmeyen, paylaşan, paylaşmayan herkese ilgisinden dolayı çok teşekkür ediyorum. İleride 10.000 aboneyi görürsek de bir soru cevap videosu yapmayı çok isterim. O yüzden her zaman dediğim gibi kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Başka film ve dizi önerileri için yine her zaman dediğim gibi diğer videolarıma bakabilir ya da daha seri öneriler için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kapanışı yine çok uzattım. O yüzden başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kiss Kiss Bang Bang 2005 yılı yapımı. IMDb puan IMDb. <laughs> Yine Bruce amcamızın, yani Bruce Wayne'in, Bruce Wayne mi? Oha artık Polen. Konusu da süper kahramanlara ilgi duyan bir gencin süper kahraman olmaya... Kahraman. <laughs> 21 Jump Street 2017. 17 mi? 12 la? 12 la mı? <laughs>